Merhaba arkadaşlar, bu arada bugün Minecraft Sky Survival oynuyoruz arkadaşlar. <clears throat> Ki eminim çoğunuz bunu biliyorsunuzdur. Anam bak gitti, neyse. Hemen başlayalım. Önce şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bunu çektikten sonra 13 saniyemiz olacakmış. 13 saniye içinde bunlar patlayacak, yani 13 saniye bittikten sonra bunlar patlayacak. O 13 saniye içinde <clears throat> alabildiğimiz kadar chest toplayacağız. Ama ben ilk başta bunları topladıktan sonra onları açacağım. Yani dildoyu çekeceğim. Ne dildosu lan? Neydi lan bunun adı? Ha, şalter. Eminim bu çoğu kişi biliyordur yani bunu. Çünkü bayağı bir kişi biliyor bunu. Ben bunun videosunu falan bayağı bir izledim yani. Neredeyse herkes bunun videosunu çekiyor. Hop, çok güzel şeyler çıktı. Hop hop hop. Şimdi ilk başta şunları giyeyim. Bir. Tam böyle iyi şu an, böyle kalsın. Hiç bloğumuz falan sıfır. Tamam neyse, hadi biz aşağıya atlayalım bakalım. Nereye? Ha, su varmış, doğru, su vardı. Abi burası nasıl nedir portalı ya? Ha, bu arada gördüğünüz gibi texture pack var artık. Zaten önceden de vardı. Ve şurada bir tane chest var. Eminim. Aynen öyle. Şu kemiklerimizi alalım. Bu çar, ha, odun kömürmüş. Neyse. Hemen şuraları kıralım. Kendimize burada bir mekan yapalım. Benim şurada güzel bir şato var. Orada müthiş bir kılıç çıkıyor arkadaşlar. Onu da öğrenmiş olursunuz. Hemen şunları kıralım ve odun toplayınca direkt gideriz oraya. Ve bir tane ünlü konuşamadım. Yatak yapmamız lazım. Neyse şuraları şöyle bir genişletelim. Bir de şuradan şöyle. Hı, tamam. Burası iyi böyle arkadaşlar. Şimdi benim acilen bir tane yok, ne acilen bir tanesi ya. Şurada kalsın. Buradan bize kürek çıkmış, tam kürek. Ki dur şimdi şöyle yap. Düzen yapalım. Şunları alıp tarla yapacağız arkadaşlar. Onun için ilk başta şunları şöyle kıralım. Karpuzların görünümü de çok güzel. Gerçi konuşmama gerçek karpuz gibi gözüküyor. Oha. Nasıl ayırıyorduk lan bunları? Abi, ayırmayı unuttum, neyse.
9 tanesini şey yapacağım. Amık ya. Şöyle tohumlarımızı yapalım. Bunu da yiyeceğiz artık. Şöyle yaparız. Şöyle. Yok lan, iron'ları almayalım. Ne alacağımı şaşırdım. Toprak, chest, elma. Başka bir şey gerek yok, neyse. Ben şuraya bir chest koyayım, double chest olsun. Sonra içine kömür, bunları falan koy her şeyi. Hemen şey yapalım. La ben niye konuşamıyorum? Vallahi sinir olacağım ha. Neyse. <clears throat> Şöyle. Buraları kazmaya başlayalım. Çok fazla ses geliyor. Muhtemelen sesimi duyamıyorsunuzdur. Şöyle %8 iyidir. %100'e kadar çıkmış. Şurada da bir chest var arkadaşlar. Oradaki chest'e de gideceğim. Dediğim gibi buradaki çoğu şeyi biliyorum. Nerede ne var. Onları biliyorum yani. Onu şimdiden söyleyeyim. Anam. Korktum lan. Düşeceğim zannettim ben. Şu sırayı da temizledik mi? Ve ben gamble çekmek istiyorum. Çünkü burada ölme riski çok fazla. Game rule. Keep inventory. Hadi. Nerede keep inventory? Allah belanı. Lan. True. Yazımını unuttuğum için mecburen şöyle aramak zorunda kaldım ve kusura bakmayın yani. Bunlar yeter herhalde bu sırayı temizledikten sonra. Abi Nether portunda sorun var herhalde. Neyse çabuk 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 kazalım şunu. Gel buraya. Sen de gel şöyle. Heh. İlk olarak bir tane odunumuz bile yok. Dedim ve var mı? Evet, tahmin ettiğim gibi odunumuz yok. Şuradan toplayacağız odun. Mecburen yani buradan başka toplayacak yer. Burada kitap var. Kitabı okumam hiç. Ha, bir. Bunu alalım. Bunu da şöyle yapalım. Buradan odun kazmaya başlayalım artık. Odun alma başarısı. Odun bulma başarısıymış, pardon. Her yerden bir tane çıkacaksa işimiz zor yani. Çabuk.
Abi niye her yerden bir tane çıkıyor ya, sinir oldum. Tamam. İşlenmiş onu yapalım. Lan. Şuraya şöyle bir tane koyalım crafting table'ımıza. <clears throat> Taş varsa taşla yapardık. Taş yok maalesef. Kazma vardı ama kazma almak istiyorum. Nerede o kazma? Kazma buradaymış, tamam. Şuradan. Lan buraya tıkladım ben. Şöyle mesela bir tane balta. Ve hemen gitmek istiyorum. Şuradan bir tane hiç ölmeyeyim. Sonra spawn yeri, çünkü daha spawn point çekmedik. Şöylecik, şöylecik. Alalım yünlerimizi. Ki altı boş mu? Değil, tam 3. Sen de kırıl. Torç koyuyoruz ama yine de doğuyor bunlar, ben sinir olurum. Şöyle al. Al, ne olur ne olmaz yani, sonra kırılır. Tamam. Gideceğimiz yer şuradaki şato. Şu an hiç düşmek istemiyorum, düşersem çok kötü olur ve chest'i gördünüz sanırım şuradaki. Düşmek de istemiyorum, o yüzden bayağı dikkatli oynuyorum. Aslında shader mod yapacaktım da hiç gerek yok dedim. Çünkü biliyorsunuz shader mod da iğrenç oluyor. Şöyle yapalım. Buraya yatağımızı koyalım ve yatalım. Uyan, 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 hadi çabuk. Sonra şunu yeniden alalım. Hadi gidiyor. Ananın ama. Neyse. Oradan gitmeyelim. Çünkü oradan gidersek işimiz zor. Benim taktik bu yani. Buradan atlayacaksınız. Şu arkadaki silverfish spawner var. Bunları hiç sevmem ya. İnşallah doğmazlar. Oha. Nasıl ses lan o? Neyse, yardır koçum benim. Oha. Bu ne lan? Battery butter. Ha, biliyorum. Aa, taş kazma. Bunlar çok işime yarayacak. Karpuz tohum. Şunu da yer değiştir. Bu da buraya gelsin. Çakmak taşını da alalım. Şimdi acıktık yahu.
Kazmaya başlayalım. Çünkü odun olmazsa hiçbir şey olmaz yani. Abi bu ne lan? Al işte. Evet, bazen Fraps böyle saçmalıyor. Fraps yüzünden oluyor bunlar. Çok yer kaplıyor. Niye Fraps'ı çekiyorsun diye sorarsınız arkadaşlar. Çok sağlam bir render programı var böyle yani 6 GB, 6.51 GB'lık videoyu, aynen o kadarlık videoyu muhtemelen, aynen ya, muhtemelen demeyeyim, kesin yani 282 megabayta düşürüyor yani, eminim bu kadar iyi bir render programı yani. Render'ım 30 dakika sürüyor. YouTube'a yüklemem de 20 dakika alıyor. <clears throat> Yani 50 dakikada çok rahat bir şekilde video yüklüyorum. Ama zamanım olmadığı için video yüklemesi de birazcık zor oluyor tabi. Video yüklemesi değil, çekmesi zor oluyor. Yüklemesi kolay da. Çekmesi zor oluyor çünkü zaman bulamıyorum arkadaşlar. Onun için videolar çok fazla hızlı gelemiyor. Neyse şuradan hemen şunu işlenmişleri hiç kazmayayım. Kapılar düşsün. Chestleri de sömüreceğim. Çünkü burada odun çıkması birazcık zor oluyor yani. Bayağı ileri gitmemiz gerekiyor. Onun için de odun kazmamız gerekiyor tabii ki. Yeter lan bu kadar odun. Otun, otun. Abi ben niye böyle... Ben... Hay ağzıma. Yeter herhalde ya. Çok bile oldu herhalde. Ben şuradan gidelim şöyle artık. Abi şaka mısın? Neyse yeniden doluyoruz. Sonuçta keep inventory vardı. Tamam şimdi ne yapacaktık? Şunları hemen oduna çevirelim. Abi 31 tane almışım. Oha. Şaka gibi. Neyse hadi beyler gidiyoruz. Şu an benim hedefim o şatodaki kılıcı almak. Çünkü kılıç o kadar güzel ki yani neredeyse bütün şeylerden var. Enchantlardan. Oyun takılıyor yalnız. Blok koyamadım bir anda. Taş kazmayı kırması daha kolay ya. Torçu da alalım. Abi burası niye böyle lan? Arkadaşlar ben bunu 2.2 zipini indirdim. Aslında 2.3 vardı ama indiremiyor. Mediafire yok lan. Onda sıkıntı varmış. Onun için yani bir tane adı eksik olabilir veya bir tane item diyelim. İnşallah kılıç vardır ama kılıcın olması lazım. Çünkü bu da yeni sürüm yani. Minecraft'ın değil yani. Neyse boş verin. Ben anlatamadım şimdi. Hop şöyle atladım.
Ender gözümüz vardı bizim. Aynen öyle. Tuttururum muyum? Tuttururum lan. Oha. Yok lan, tutturamam ben. Eğer ben o kadar çap bir insansam tutturamam. Sallayın gitsin ya. Abi yetişmez lan, yetişmez diye ödüm bokuma karıştı yani. Şu lavlı yerin altında da öyle böyle değil bir chest var. İçinden acayip şeyler çıkıyor. Ananın aradı. Dur. Çık şuradan çabuk ha. Dur. <clears throat> Bahsettiğim kılıç şu tarafta arkadaşlar. Ve burada çok feci zombiler var. Çok korkuyorum, çıkmam lazım. Koy. Ay iğrenç. Ve chest, yeah. Bu kılıcı özlediğim, yemin ediyorum. Baltamız nerede? Lan. Lan bu elmas he la bu elmas kılıç lan. Enchant basınca şey gibi gözüküyor. <clears throat> Taş kılıç gibi gözüküyor. Tamam şimdi yani tek atarım muhtemelen. Aslında bu elmas kılıç yani mor. Elmas görünüşü de mor yani normalde. Bakın şimdi bakın. Hop gel buraya gel. Tek atıyor, ne güzel bir şey. Neyse benim burada işim bitti. Ben orayı ele geçiremem yok. Yani daha zırhımız falan da yok. <clears throat> Ben direkt yine de o diyeyim şöyle. Sonra şuraya sağ tıklayalım. Bir tane iron kazma yapmamız lazım yani. Şunu 2'ye al, bunu 3'e, tamam. Şöyle bir düzen yapalım. Ben düzensiz yaşayamam yani. Kırık taş koy koy. Sandık koyma. Güzel bir oda yaptık yani. Bu ne? Bu ne abi? Ha abi şu sandığın şurasıymış, neyse. Şu an konuşmayı unuttum yemin ederim. Koy. Al bunu. Kemiği koy. Hemen çapa yapalım bir tane. Allah kahretsin, yine mi kronometre tutmadım ben? 4. Ananın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nerede karpuz? Karpuz şekilde. Ben şu karpuzu bir söyle. Ana söyledim ya lan. Neyse. <clears throat> Benim şurada bone meal'larım vardı. Nerede o bone meal'larım? Abi şu envanter düzenine çok önem veren bir insanım yani. Neyse. Büyüt çabuk.
Bunlar büyüyünce çok değişik oluyor lan. Upuzun böyle. Anlamışsınız herhalde. Neyse bu kadar. Abi bunlar tam büyümesi lazım bence. Tam büyümeleri gerekiyordu. Neyse artık elmas kılıcımız da var. Şöyle sağ tıklayalım. Oo. <clears throat> Şimdi yapacak bir şey. Şuraya gideceğiz. Yok lan neyse. Direkt buraya gidelim abi. Neyse önce bir şuraya gidelim. Şöylece. Şuradaki burada yazan bütün blokları tamamlayıp buraya koymak gerekiyor ama yani onu hiç yapamam ve bu stick çok gereksiz bir stick. Yani o kadar enchant basmışlar ama yani mesela bir kılıç yaptık, o enchantlar gelmiyor yani. Oha. Potion of Decay. Karpuz. Abi oha bu ne ya? Bu kadar şey nereye sokayım? Taş kürek at. Yok bunu al ya. O kadar şeyden ne yani. Bak bu ter <coughs> Kusura bakmayın. <clears throat> Sesim gitti lan. Hasta olduğumu söyledim söylemedim bilmiyorum da neyse sallayın ya. Hasta olunca ne oluyor sanki? <sighs> Abi hepsini al ya. Sanki ne olacak? Öleceğiz mi? O kadar yani harbiden nereme sokayım ben bunları? Şurada da bir chest vardı. O chest'i aldık. Doğru stick çıktı. Bu arada hiç ev yapmayacağım. Öyle. Ebesinin namı. Nasıl düştük buraya? <clears throat> Videolarım çok sade oluyor lan. Niye böyle? Ana karpuz oldu lan. Çok değişik karpuz. Ben pastayı şuraya koy. Şöyle koy. Böyle koyayım aynen. Üstüne zıplayalım birazcık böyle yok olsun. Şimdi buraya bütün renkleri koyacağım yani. Ne yapayım ben bu boyaları. Potion with... Aha bu zehir de herhalde lan. Neyse bilmiyorum. Şunu da al böyle abi, tamam. Buraya hiçbir şey koymadık. Buraya da şunları koy. Ve <clears throat> kendimize bir tane balta yapalım. Neyden balta yapacağız? <clears throat> O da değişik. Evet. Yapacak bir şey yok artık. Oha o ne lan? O... <coughs> Lan. Of. Sesimiz geliyor. Hop. Abi bu ne ya? Bok çıktı.
Hayır. Burada bir chest daha var arkadaşlar. Eğer siz de Sky Survival oynamak istiyorsanız sakın bu chest'i açmayın. Tuzak adanızı patlatıyor yani. Onu söyleyeyim size. Hatta şimdi göstersem mi ki? Neyse. Buradan aşağı doğru kazarım. Oradaki TNT'leri size gösteririm. Aman vallahi döveceğim ha. Oradan çıkana kadar yani yıllar geçer. Yat hemen. Anın. Aşağı düşseydi çok kötü olurdu yani. Abi şaka mısın? Tüy düşüşü 1. Abi tüy düşüşü ne arıyor bende ya? Neyse şuraya doğru yardıracağız. Acayip lag giriyor ya. Daha önce de bir suskunluk oldu. <clears throat> Hemen gidelim şuraya. Çok güzel. Eksi bıraktık. Baltayı bıraktık. Şu odunları alamayacağız. Neyse. Şurada spawner var. Ve şurası iğrenç bir yer. Oraya girmeyin abi ya. Öyle bir sürü şey, yaratıklar doğuyor. Onun ucuna gidene kadar yaratıklar sizi gebertiyor yani. Şuraya giderseniz zaten direkt odun zengin olursunuz ya. Hadi. Kas, kas, kas. Ananın lagı. Elmas düşme. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elmas mor. Ha, bu kılıcın da mor olması doğaldır muhtemelen. Doğal yani. Spawner gördünüz yani. Altta spawner var. Canavarlar kopuyor orada. Cobblestone'ları toplamam lazım. Cobblestone'lar önemli çünkü. Burada cobblestone bulması zor. Kazmanız gerekiyor yani bulmak için. Altınlar bir işe yaramıyor ama alacağım. Ne diye sorarsanız o da Golden Apple yapabilirsek. Onları sonra alacağım. Önce spawnları kırmak lazım. Atla yavrum. Kır çabuk. Hı. Alayım yani, olur ne olmaz. Bu kaç? Bu daha iyidir. Şimdi abi. Bunların her şeyi temizleyeceğim burada. Tek bir şey kalmayacak.
Kabulları da toplayacağım. Kabul. Demirler çok işimize yarayacak çünkü demir set yapacağız. Şu an 10 level olduk. Video umarım çok uzun olmamıştı çünkü dediğim gibi kronometreye başlatmadım. Salla gitsin ya. Şurayı temizleyip videoyu bitireyim arkadaşlar. Birazcık uzun olsa da bir şey olmaz. Sonuçta ilk bölüm yüklemesi de çok sıkıntı değil yani benim açımdan. Ben daha demin dedim. Bir saate varmayan sürede yani 50 dakikada yüklemesi gayet kolay oluyor. Birazcık uzun olsa da bir şey olmaz yani. Alttaki madenleri nasıl alacağım bilmiyorum. Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar, artık parkur videoları da gelecek. Çünkü uzun zamandır video gelmiyordu. Bunun sebebi bilgisayar arızalıydı. Onun için video gelmedi ama artık full video atmaya çalışacağım. Şu an tatildeyiz. Onun için full video atmayı deneyeceğim. Her gün yani en azından 2 video gelecek. Hatta 3 video bile gelebilir. Çünkü dediğim gibi video yüklemesi kolay. Çekmesi zor. Aslında çekmesi de kolay da yani zaman olmayınca o da zor oluyor. Onun için yani mecburen yapacak bir şey yok. Şu karıyı da temizleyip videoyu bitireyim arkadaşlar. Ops, düşmesin hiçbiri. Oho, bir stack kabul oldu, yeter herhalde. Bunları da kırayım da eşit olsun. Tamamdır. Tam. Hops hops. Bir daha gelmeyeceğim zaten buraya. Hops, lag girdi. Düşebilirdim orada. Ben bu tek yolda düşerim dedim ve düşmedim. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Bugün işte o hayvan gibi bir öküzden kılıç bulduk. Allah belanı. O siktir. İşte aynen öyle. Koskoca hayvan gibi bir kılıç bulduk. İşte yani. Neyse, şansımızı tüküreyim. Güzel bir kılıç bulduk. Şuradaki madeni kazdık. Spawner falan kızdık. Kızdık abi. Allah belamı. Öyle işte yani. Yatak falan yaptık. Yattık. Hayvan gibi renk bulduk. 4 bütün renkleri 61 stack. 64 stack diyecektim. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.